Herkese merhabalar, ben Doktor Hüseyin Cengiz. Bugün onuncu gebelik haftasından bahsetmek istiyorum size. Gelin beraber bir inceleyelim neler oluyormuş onuncu gebelik haftasında. onuncu gebelik haftasında özellikle biz ultrasonda bebeğin böyle hafif hafif hareket ettiğini görebiliyoruz. Ama henüz siz bunu hissedemezsiniz. Daha hissetmeniz için en az iki ayınız var bebek hareketlerine farkına varabilmeniz için. Ama ultrasonda doktorunuz bunu size gösterebilir. Bu haftalarda artık onuncu haftada embriyonik periyodu da bitirmiş durumdasınız. Yaşamsal organlar daha da hızla gelişmeye devam ediyor. Beyin dakikada iki yüz elli bin nöron hücresi yani sinir hücresi üretebiliyor. Bunun dışında yine ultrasonda da görebilirsiniz. El ayak parmakları birbirinden ayrılıyor. İskelet kemikleri, kıkırdakları oluşuyor. Hafif hafif idrar üretmeye bile başlayabilir. Böbrekleri, böbreklerden idrar üretimi gerçekleşebilir. Ve erkek bebeklerde özellikle testisten, e, hormon yapımı başlıyor. Bu noktada yine diş etlerinin özellikle altında dişlerin ilk minik tomurcuklanması gözlenebiliyor. Yine dış kulaklar, e, şeklini alıyor. Aynı zamanda da göz kapakları şekle giriyor ve gözler henüz kapalı durumda bekliyor. Bu haftalarda özellikle bebekte böyle ultrasonda çok yani o şekli görebiliyorsunuz ama hala kafa boyutu büyük çünkü dediğim gibi fetal, e, özellikle nöronlar yani beyin gelişimi çok hızlı devam ediyor bu noktada. Tabii kalp de aynı zamanda ana organlardan gelişimini devam ettiriyor. Bu haftada görmüş olduğunuz bebeğimiz yaklaşık işte üç nokta bir yani üç dört santim diyeyim kabaca, bir çilek kadar, büyük bir çilek kadar diyebiliriz, ee, özellikle bebeğimizin boyutuna. Ben çileğe benzetmeyi seviyorum bu haftada. Tabii diğer yandan annemiz de yavaş yavaş hormonlar plazentadan yapılmaya başlandığı için değişik hisler, değişiklikler, bir takım hormonal, e, değişiklikler gerçekleşiyor annemizde. Peki annemizde ne gibi değişiklikler oluyor bu haftada? Aslında bu haftalarda gebeler birbirine kıyaslama çok yapıyor. Yani işte ben de şöyle oldu, onda olmadı, bu nasıl oluyor vesaire diye. Herkesin bünyesi farklı, sağlık geçmişi farklı, hormon deşarjı farklı, beslenme tarzı, yaşam biçimi farklı. O yüzden her gebede görülen diğer gebede görülmesi şart değil. Yani bize özellikle soruyorlar, hocam benim hiç bulantım olmuyor diyor mesela. Bu kötü bir şey mi? Hayır, kötü bir şey değil. İyi bir şey bilakis aksine. O yüzden herkesin bünyesi, bağışıklık sistemi, yaşam biçimi, kimi spor yapıyor, kimi yapmıyor, kimi sebze ağırlıklı besleniyor, kimi et ağırlıklı besleniyor, kimi karbonhidrat ağırlıklı besleniyor, kimi protein ağırlıklı besleniyor. Bütün bunlar çok gerçekten gebelerdeki semptomları değiştirebiliyor. Bu haftalarda özellikle hormonal deşarj yoğun olduğu için bu haftada özellikle halsizlik, uykuya meyil, bitkinlik bu çok sık karşılaştığımız bir durum. Yine bulantı, kusma, özellikle bulantının pik yaptığı aşamalardayız. Yavaş yavaş bulantının azalmasını bekliyoruz. Yine sıkça idrara çıkmak, kabızlık, belirgin gaz, şişkinlik, mide yanmaları çok sık görüyoruz. Göğüslerde bir takım dolgunluk, değişiklikler görebiliyoruz. Vajinal akıntı olabilir, beyaz kokusuz bir akıntı olabilir. Bu da gebelikte beklediğimiz bir durum. Nadiren baş ağrısı olabilir çünkü kalp hemodinami sistemi, kan dolaşımı da değişiyor yavaş yavaş gebelikte. İştah açılması, kimi gebelerde iştah artışı olur belirgin bir şekilde, kimi gebelerde iştahta kapanma olur gerçekten.
Bu farklılıklar olabiliyor. Özellikle bulantısı olan gebelerde yemekle ilgili bu dönemde sıkıntı görüyoruz. Ancak bu problemlerinizi mutlaka doktorunuzla paylaşın lütfen. Ama lütfen tekrar söylüyorum, kendinizi bir başka gebeyle kıyaslamayın. Çünkü her gebeliğin kendine özgü, kendine e, has bir e, şeyi oluyor. Semptomlar e, spektrumu oluyor. O yüzden buna e, lütfen kendinizi yıpratmayın. Bende niye olmuyor veya bende böyle oluyor, nasıl olacak diye doktorunuzla bu konuyu tartışın, ona anlatın. Tabii bu durumda, bu haftalarda, onuncu haftada özellikle e, duygusal iniş çıkışlar da oluyor. Yani bu haftalarda gebelikte duygusallaşma, e, mod değişiklikleri çok sık rastlıyoruz. Bunlar da olabiliyor. O yüzden burada gebenin çevresindekilere, başta eşi, partneri ne çok büyük iş düşüyor. Gebelikte bu haftada özellikle duygusal değişiklikler çok olur. Bunlar da normaldir. Bu konuda da kendinizi lütfen sıkmayın, üzmeyin. Tabii bu döneme kadar karnınızda belirgin bir değişiklik yoktu ama yavaş yavaş karnınız belirginleşmeye başlayacak. Hatta on ikinci haftadan sonra rahim artık pelvis dışına taşıyor. Yavaştan karnınız şişmeye başlayacak. Yine bol kıyafetler giymeye çalışın. Özellikle benim bu videoyu çektiğim dönem yaz dönemi, bol su içmeye çalışın. Standart bir kış döneminde bile en az sekiz bardak su içmeniz gerekiyor. Yine bulantısı çok olan gebelerin, beslenme problemi olan gebelerin bir beslenme uzmanına danışabilirler veya doktorlarıyla beraber bu süreci devam ettirebilirler. Tabii ki doktor kontrollerinizi ihmal etmeyin. Bu süreçte doktor kontrolü ihmal edilmemesi gerekiyor. onuncu gebelik haftasında bir bebeğin kalp atışlarını görüyorsak ve iyi bir kalp atışıyla karşı karşıya kalıyorsak artık e, bu gebeliği kaybetme ihtimalimiz çok düşüyor. Neredeyse yüzde birlere kadar düşüyor. Bu noktada gerçekten de onuncu gebelik haftası bizim düşük tehdidi için bir threshold'umuz, yani bir cutoff'umuz o noktadan sonra, yani onuncu haftadan sonra düşük riski belirgin düzeyde azalıyor. Onun için biz onuncu haftada mutlaka bir kalp atışını duymak, kalp atışını görmek için gebelerimizi kontrole çağırıyoruz. E, bu noktada da onlarla bütün bunları, bu riskleri vesaire paylaşıyoruz. onuncu gebelik haftasında veya hadi en kötü dokuzuncu gebelik haftasında ben gebemi gördüğüm zaman aynı zamanda on ikinci hafta itibariyle yapacağım genetik testler veya yapacağımız genetik testlerle ilgili bilgilendirme, yoğun bir bilgilendirme veriyorum, anlatıyorum. İnşallah onları da diğer videolarda bir kısmını anlattım. Birini buraya koyuyorum. Bakın hemen izleyebilirsiniz genetik testler. Çünkü on ikinci haftadan itibaren genetik testlere başlayabiliyoruz. E tabi bunu, bütün bunları aileye anlatıyoruz. İşte onuncu hafta böyle bir hafta. Kritik bir hafta aslında. Önemli de bir hafta. onuncu haftada bitirdik mi sırada on birinci haftaya görüşüyoruz. Buluşuyoruz. on birinci haftada görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı gebelikler diliyorum.